Arkadaşlar merhaba, Esra Bilim'le birlikteyiz. Kendisi iç mekan tasarımcısı. Yine benden 3D Max eğitimi aldı. Esra Hanım, memnun kaldınız mı? Önce onu sorayım isterseniz.
Hocam yani ben onu söylememe gerek var mı artık bilmiyorum ama gerçekten çok memnun kaldım. Şöyle bir durum, hep benim endişelerim vardı zaten. Size görüştüğümüzde de söylemiştim, araştırdım birkaç yerde var falan diye.
Evet.
Hep acaba hani iç mekan öğretirler mi öğretmezler mi diye ilk telefonda da konuşmuştuk sizinle.
Hı hı.
Bir de zaten arkadaşımın referansıyla geldim ben, çok memnun kaldı.
Aynen, doğru.
Yani gözün kapalı.
Oya Hanım'ın, özür dilerim. Esra Hanım'ın arkadaş Oya Hanım zaten röportajları da var.
Evet. Evet.
O da bizim kursumuza katılmıştı. Onun referansıyla oldu herhalde biraz, değil mi?
Evet, evet, evet. Çok memnun kaldı. Gözün kapalı git yani dedi hiç.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Gözün arkada kalmasın dedim. Ben hani aktif olarak kullanıyordum Max'i ama hani öyle çok fazla ayarları, arayüzleri falan bilsem de çok iyi böyle renderler falan alamıyordum.
Hı hı. Hı hı hı. Evet.
Hani belki bir düzeyde ışıklarda falan zorluk çekiyordum.
Hı hı hı.
Ama hani bu konuda siz hani yani iş işte öğrenmek gibi bir durum var ya.
Evet. Hı hı.
İşi işte öğrendik yani bize hoca bir mekan dedi ki bunu çizeceğiz dedi.
Hı hı hı.
Yani biz onu hem derste hem de evde bir şekilde kendimiz yani çizmeye çalıştık.
Tekrar. Hı hı.
Yani şöyle bir durum olmadı. Yani Memduh Hoca bir bakar mısınız işte siz çizip şey yapmadınız. Yani o an anlatıp bizim çizmemizi istediniz.
Hı hı. Aynen.
Bu bizim için çok artı oldu açıkçası.
Hı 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 hı.
En azından ben öyle düşünüyorum. Bu şekilde bir.
Evet, evet. Sizin altyapınız vardı yine. Sıfırdan başlayanlar da vardı.
Evet, evet.
Onlar bile bayağı şey yapmıştı, değil mi?
Evet, ben onlara çok şaşırdım zaten.
Hı hı.
İlk defa Max'i o an orada açtılar mesela. Hani ilk geldikleri hafta. Ya ilk bir haftadan sonra ben herhalde dedim biz yapamayacağız yani <laughs> dedim biz bayağı ağır gidiyoruz. Ama arkadaşlar falan da çok gayret ettiler.
Hı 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 hı.
Baktık hani gerçekten o render seviyesine de geldi onlar da yani.
Aynen. 45 saat yeter oluyor mu peki yani? Haftada 2 gün, 5 hafta.
Yani ben ilk başta söylediğinizde ben yeterli olmayacağını düşündüm açıkçası.
Hı hı.
Hani hatta ama araştırdığım kadarıyla falan 60 saat, işte 55 saat falan diğerleri de.
Evet.
Yani bir şey kaybetmem dedim zaten referans olarak geldim.
Hı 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 hı.
Ama çok yeterli oluyor. Ama hafta içi çalışırsak çok artısı oluyor.
Hı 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 hı. Tabii canım. Ya şimdi şöyle, artık video gönderiyoruz zaten. Ben videoda mutlaka söylüyorum yani çalışmayacaksanız gelmeyin diye.
Hı.
Öncesindeki görüşmede de söylüyorum mutlaka eğitim öncesinde.
Evet.
Çalışmayacaksanız gelmeyin diye. Hani 100 saat de olsa yetmez zaten size hani çalışmayacaksanız.
Evet.
O mutlaka tekrar etmeniz gerekiyor. Onunla ilgili altyapımız var zaten. Dersten sonra videolar yolluyorum.
Evet, evet.
Onun dışında da videolar oluyor. Zaten tekrar edebileceğiniz ortam var.
Evet.
Peki şunu soruyor genelde öğrenciler. Eğitimi tamamladığımızda hangi seviyeye geleceğiz diyorlar.
Hı hı.
Ben de diyorum ki Galerimizdeki renderlar seviyesinde olabilecek duruma gelirsiniz diyorum o kalitede.
Evet.
Yani geldiniz mi veya gruptakiler geliyor mu?
Ya vallahi ben geldiğimi düşünüyorum <laughs> açıkçası hocam ama hani şey olarak hani en azından görüntü kalitesi olarak evet o konuma geldim yani.
Hı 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 hı. Tabii.
Ona inanıyorum.
Hı hı.
Zaten hani, bugün arkadaşlar da geldi hatta görüşmek için sizinle.
Evet.
Onlar bile gördüklerinde çok şaşırdılar. Bayağı beğendiler hatta.
Aynen yani doğru. Şimdi normalde ben yüzde görüşmüyorum. Buradan da tekrar söyleyeyim.
Evet.
Çünkü benim ders aralarımda çok kısa bir zamanım var. Ama bugün denk geldi ki öğrenci geldi kurs öncesinde görüşmek için.
Evet.
Öğrencilerin renderlarına da baktılar şu anda onlar. Onlar da gayet beğendi zaten değil mi? Hani alabildiğinizi gördüler en azından.
Evet.
Hani belki de röportajda inanmıyorlar, inandırıcı olmuyordur belki hani 45 saatte alabileceğiz mi diye ama gerçek yani.
Evet. Evet, evet. Yani inandırıcı gelmiyor olabilir.
<laughs>
Mesela galeride çok güzel fotoğraflar var mesela ama onların hepsini şu anda hani yapabileceğime inanıyorum ben yani.
Hı hı hı.
Hepsini tek tek hani evet.
Aynen aynen. Genelde öyle diyorlar zaten hani Pinterest'ten bakıp bir şekilde yapabilecek.
Aynen Pinterest'ten falan her türlü inşallah yani yapabileceğimi düşünüyorum yani.
<laughs> Hı hı.
Çünkü hani belli bir altyapıyı gerçekten aldık. Bundan sonrası hani biraz daha çalışmaya <laughs> bakıyor.
<laughs> Aynen. Ben memnun oldum.
Evet. Ben de çok memnun oldum hocam.
İnşallah yine görüşürüz zaten.
<laughs> İnşallah.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.